Ben başlayayım.
Sen başlat bu sefer de.
Selamun Aleyküm arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Bayram tatiline erken girdik biz.
Ben de şuraya otursam görünürüm.
He, şuraya otursan akşam son arabayla geldim. 4.30'da tıklım tıklım dolu. Allah'tan bizim köylü şey kalktı da yer verdi. Sizin komşu var ya Hatice'mle. Onun damadı kalktı. Onlar da ailecek geliyormuş. O da yer vermeyedi. Vallahi herkes üst üste geliyordu otobüste.
Niye bu son muymuş araba?
Son dedi 5 arabayla geldim. 7'ye kadar varmış. Buna binmezsen öbürüne binsen yine aynı olur dedi.
Son mu? Arife günü ya.
Arife günü olduğu için onda buna bin abla dedi, öbürüne kalırsan dedi yine aynı olur dedi.
Ha.
Bugün terbiyede gitmedim.
Ondan geldim. Mustafa da dedi, hala dedi bir mangal yakalım dedi. Apar topar bir mangal yaktık. Yemek yedik. Ablam gelmiş, ablamın komşusu gelmiş Nurcan abla. Oturuyor, çay demledik arkadaşlar. Çarşamba gününe kadar buradayım. Çarşambadan da çarşamba, perşembe, cumaya kadar da okulu temizleyeceğim ıslık. Oyuncaklar yıkanacakmış, halılar atılacakmış. Böyle yani. Bizim bayramımız da böyle. Bir şey yok. Her gün aynı şeyler. Sürprizi açıkladın mı sen?
Yo.
Açıklamadın mı?
Çoğunluk olanlar kendileri arasında çözmüşlerdir artık.
Yorumları okudum arkadaşlar da herkes de doğru bilmiş. Zaten yaradan çoğu.
Çoğunluğu.
Evet, bir teyze daha olacak inşallah. İşte çocuk sıkıntısı tinle. Her ailede 5-6 tane var. Dur anne kameranın önünde dur. Annem de podyuma çıkacak gibi yine mor yemeniyle örtünmüş. Mikrofon sende, ıcık da sen konuş.
İyi akşamlar arkadaşlar. Ne örüyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Bugün terbiyeye de gitmedim vallahi. Ondan sonra yemek hazırladık. Mangal yaptı çocuk.
Teravih var mıydı bugün? Son
Son iyi bugün teravih.
Ondan sonra bugün son teravih vardı, gitmedim. Çıktı kafam neyim ağrıyor, hastaladım.
Hocam teravih var mıydı bugün Nurcan hocam?
Var var. Bugün son teravih. Bugün son teravih.
Bugün son.
Şu şeyi de gösteriyor.
Onda gitmedim. Kafam ağrıyor. Acı hasta gibiyim.
Anne torunun ne olacak ya? İlk baştan belli annemin dediği çıktı ama ha.
Annem söylesin.
Torunum da, torunum da kızımış arkadaşlar. Hepinizin gözü aydın.
Hepimizin gözü aydın. YouTube'dakilerin de gözü aydın.
Ama annem var ya ilk baştan belli söyledi.
Eski insan bilir ki.
Hepinizin gözü aydın. O da kızımış.
Benim de senemine bildiydi rahmetli.
Birisi de yazmış çok çiğitmedin, işte içtenlikle söylemedin herhalde oğlan diye.
Bak. Varsın kız olsun arkadaşlar. Ben kızı severim ki.
Vallahi ben de ne oğlan ne kız diledim. Hayırlısı neyse olsun dedim ama en çok kız dedim. Hep gönlümde ben oğlan olursa iadeli gönder dedim ben.
Aynen en çok kız istedi. Oğlan doğurursan gelme dedi.
Ama gönlüm hep kızdı.
Bak. Vallahi ben kızdan hoşlanırım arkadaşlar.
Vallahi.
Kızı severim.
Ya ben cici kıyafetler almayı severim ya kıza. Böyle pembe pembe tokalar, kırmızı elbiseler.
Bu da ilk var ya vallahi ilk elbisesi kız elbisesi. Daha öyle gardıropta duruyor.
Firdevs'e öyle diyorum. Sen diyorum yarım şeyini demiş diyorum. Bilekliğini ben de kupesini demişeyim diyorum.
Suya baktım da gördüm. Suya baktım ondan sonra aldım.
Firdevs gülüyor.
Ha.
Ne dedi?
Anlatırım sonra.
Ha, anladım.
Varsın kız olsun, her zaten kız olsun arkadaşlar, varsın kız olsun.
Emzik şeysini bile almış Mehmet emziğin takılan şeysini bile almış pempiş.
Allah canını almasın. Dişinde düşünce harika olmuşsun Nurcan abla.
Kızı severim vallahi ben.
Gerçi ben senden küçüğüm de hep Nurcan abla diyorum. Ağız alışkanlığı olmuş.
İki tane oğlu var ya bir de kız olsun burada ne yapayım?
İki oğlanın yanına bir de prensesimiz geliyor arkadaşlar.
Vallahi.
Şahin'e diyorum ki bugün beni getirdi birine Şahin gözünüz aydın diyorum. Mirasa ortak geliyor küçük bacınız olacak dediydim gülüyor.
Bir de kızımız olsun ne var sanki. Öteki de Afra'nınki de oğlanımış.
O hepsinden heyecanlıydı hele Şahin.
Onda biri kız doğursun, biri de oğlan doğursun arkadaşlar.
Afra'nınki de Miran mıydı? Miran mı olacak kız?
Vallahi ne bileyim dediler de unuttum.
Herhalde onunki de Miran olacak.
Nurcan'ın çayını versin, Nurcan kalkamaz.
Niye?
Senin baban kim
Kalkamaz.
Yaşar.
Yaşar. Ben oğlan olaydı Yaşar koyacaktım da.
Bizim Afra gelen annemin adını koydu ya Meryem.
Aman o oğlanı ne yapacaksın git.
Bunda da istediğini koysun ne olacak? Ben pek eski adlara karşıyım ben ya.
Ha bunda ha bir de Yaşar koysaydınız Yaşar da bitecek işte.
Olsun canım, o da sonuçta adını koydu ya Meryem.
Şundan iki attım olur mu?
He.
Bir yapayım mı?
Şimdi bir de Yaşar koyduysak olmaz, ayıp olur, onu da kendi koysun. Değil mi?
He canım.
Ağrısını çeken o, doğuran o, sancısını çeken o, o kalkacak, ilgilenecek. Biz karışmazlık görümcü olarak arkadaşlar. Canları ne isterse koysunlar. Ben çocuk doğurum, benimkine de karışamazlar. Canım ne isterse onu korum ben.
Sen doğursaydın senin adını Yaşar koyduk belki de babanın adını.
Meryem Sultan koyacağım ben kızım olursa.
Gel çayınızı için.
Vallahi.
Gel çayınızı için.
Hiç kimse karışamaz benim doğurduğum çocuğa. Canım ne isterse onu korum.
Ben karışırım.
Bakmışsın bir de kötüsüne çatmışsın.
Yani bu büyük konuşma.
Vallahi bir damar.
Büyük lokmayı büyük konuşma.
Ya ben çocuk doğuramayacağım için sıkıntı yok. Havadan atıyorum arkadaşlar işte. Herifim mi var?
Sen çocuğun nerede duracaksın? Herif yok, bir şey yok arkadaşlar. Bu çocuğu nasıl doğuracak? Bunun herifi yok, bir şeysi yok. Bir herif al diyorum, almıyor. İyi bir zengininden şöyle bir herif al 50-60 yaşında.
Alıyorum alıyorum yazın. Allah'ın izniyle.
Ondan sonra üstüne diyorum bir tapış tanış yıktı diyorum, daire diyorum.
Hangi yazın? Seni seni.
Yazın evleniyorum arkadaşlar Avrupacıyla.
5-6 da bilezik taktır koluna diyorum, herif öldü mü diyorum, bilezik de sana kalır, daire de sana kalır diyorum.
Diyor da ben bir daha mı dul kalayım? Herifim niye ölüyor ya?
Koca herif alacağına.
60-70 yaşından sonra evlenenleri görmüyor musun?
Aman ben 60 yaşında herifi niye alamam, ona kinikecek diyelim. Ben aldım mı 30 alacağım.
Gel çayınızı için.
Biz
30 yaş hayatımı yaşayacağım. Balayına gideceğim.
Pastaneye getirdiniz içeriden, püsküvit vardı.
şuraya ot da şurada çekeyim kız.
Gofret vardı, püsküvit vardı, onlardan verin de çocuklar yesin.
Ha, çayımızı içerken hem çekelim hem konuşuruz. İyi mi?
Köpek yürüyor da.
<laughs>
Kimin köpeği kız? Damın altında onların köpeği.
Dışarıda.
Babama sağlıyor Vallahi beni
Anam ay.
Ben de şuraya oturacağım.
bir yere gittim geldim arkadaşlar. Vallahi bana göz değiyorlar.
Nereye gittin de? Mezara gitti.
Ne bileyim ben.
Mezara gittik arkadaşlar bugün.
Vallahi bak.
İyi görünüyorsunuz kız.
He.
Bak hala anneme aynı 18'lik gibi çıkmış. Kameraya sallayalım. <laughs>
Rengine göre de yemeni uyduruyor.
Evet kız, şunu şöyle ayaklarıma örteyim de.
Bugün bir yemeli bir penye annem aldım. Bir yemeli bir penye de kaynana
O
He diyor,
aldım.
hastaneye çıkıp gidiyordum.
Hacer kızım diyor, bir yemene bir penye almış dedi. Bakmaya kıyaman dedi. Ben de teşekkür ettin mi dedim de ettim dedi. Ettin mi? Teşekkür edelim.
Teşekkür ederim ben gitmem ben.
<laughs> Niye teşekkür etsin kız?
Teşekkür ederim mi?
<laughs> Diş olmayınca öyle olur. Adam evladına teşekkür eder mi?
Teşekkür. Tabii diyecek. Teşekkür ederim kızım diyecek. Niye mi anne? Ben hiçbir şey almadım arkadaşlar. Ben otobüse bindim zor geldim.
Sen de bir şey alaydın. Ha bu atkı sırtıma da ile giderken
Aa.
Zaten yaz geldi atkıyı
çullanmayaydın ben.
Korucuya mı gideceksin?
ne yapacak?
Nişanlılı mısın? Gezmeye mi gideceksin?
Atkı çullanırdım bir yere giderken.
Biz bile kendimize bir şey almadık bu yaşta. 30 yaşındayım.
Zaten yaz geldi. Atkıyı ne yapacaksın anne?
Benim atkımı getirdin mi o gün?
Daha evde içeri odada.
Aman iyi ona mıkador 100 TL'ye aldım onu.
Aman iyi birçok parayla almışsın.
Köpeğe yazık.
He kız vallahi indirimdeymiş.
Onu ben sırtıma adam utanır çullanmaya.
Neyse bak ne çullandın geldin madem utanın da.
O genç işi genç.
İyi, iyi.
Genç işi o.
O koca işi değil.
O genç işi. Utanın da niye getirdin ya?
Ben kocayım.
He.
O genç işi.
Ne psikolojimi bozma benim atkıma laf yok.
Şey sıcak içebiliyor musun?
Hak etmiyor.
O nasıl çay içme kız?
Anam diş olmayınca nasıl kız?
Hiç içme daha iyi öyle içene kadar. Pipet vereyim mi?
Yoktur, normal içerim de.
Ondan çekti mi ağzını hep yakar.
Diş olmayınca nasıl içsin?
Ağzını aç da ben de okuyayım bari öyle zorlama kendini.
Yok içer de sıcak ya dursun içer.
Vallahi ben de gidim ha mangala, midemden de korkuyorum ağrır diye.
Oğlum takılmayın yanıma.
Hı?
Dışarıdan gelen sesleri soruyorlar. Oradakileri değil. Devam et işte.
Bu niye? Bu niye konuşmuyor?
Dışarıda kimse yok.
Arkadaşlar bir hocamız var da yanımızda o çıkmak istemiyor. O yüzden de saygı duyuyoruz. Suslar mı?
<laughs>
Sus daha, sus daha. Ne oluyor? Sesim seni görmez de sesi konuşabilir. Üstünden ben de alacağım o üstündekinden.
Bak.
Sen de mi giyeceksin ondan?
Ferace değil mi? Ferace o.
He.
Al da giyin.
Ben öyle giyineceğim bundan sonra tarzım.
Vallahi nasıl iyi yakışıyor.
Vallahi ben de boyum yerinde. Bana da güzel olur da alan yok.
Kız bu ferace değil kız. Normal elbise.
Kızın olacak işte. Hayrına bana bundan al.
<laughs> Oldu. Ben hayrını yaptım bugün.
Kime?
Adamı 4-5 tane kimen almış gelmiş davutmuş.
Ha çok kız olacak değil mi hayır yaptın?
He.
Biz zaten biliyorduk ne yapacaktın.
He. Nereden biliyordum?
Vallahi ben biliyordum içime doğdu rüyamda da gördüm ben.
Bilmiyordum.
O gün Ayşe'ye yazdım. Ayşe dedim kız halası olacağımısın dedim.
He.
Vallahi sabahına da rüyamda gördüm diye.
He. Doğum diyor raporunda diyor kız yazıyordu diyor.
Firdevs Can geliyor.
Vallahi ben de arkadaşlar 1 milyar davuttum.
Biraz kiniktiriyorum Ayşe'yi.
Allah hayrına kaçırmasın. Giymesi de ayıp.
Firdevs Can geliyor dedim bir de gülücük atıyorum ya arkasından mı kızıyor.
Giymesi de ayıp olur da. Hani ile vermedim, torunlarıma verdim yukarıya sıpalara.
Aman.
Ondan sonra mübarek günde dedim bir şeyler alın da yiyin dedim.
At bir gol ne olursa olsun.
Daha oruca 3-4 gün vardı.
Kız ismi için de arkadaşlar beni germeyin. Bizim çocuğun da kız ismini hiç düşünmedik.
Aynen öyle. Ne istersen onu koy bacım ya aman.
Vallahi he. Ha şunu koyun bunu koyun diye Geçirmeyelim aklımızdan. Daha bu en sonraki mesele.
Her tarlası düz olsun da varsın kız olsun arkadaşlar.
He, sağlıklı olsun da.
Sağlıklı olsun da. Allah şöyle kurban olduğum Allah kusurlu yapmasın da.
İbrahim Yücel Köse'ye gittik. 1300 lira.
Bir şey değil o.
Bir şey değil.
Aynen. Devlet hastanesinde demediler arkadaşlar. Biz özele gittik.
Benim gittiğim özel var ayrı minare oraya gitmiş. Ötün ben de oraya gittik Mustafa'yla. Hortum attıracaktım oraya gittik.
Hasan dayı polikliniğe mi gittin?
Herhalde. Ben bilmiyorum ki Nurcan götürdü gitti.
O bayağı bir sıkıntılıydı. En son birine serum taktılar, eline vurdular da kadın öldü de hasşiye çıktılar ya haberlere.
Biz 1 milyar verdik Hacer'de bu. 1 milyar 300 milyon vermiş bu da.
Orada değil.
Köprünün başındakine gitmediniz mi?
Köprüden gidiyorsun daha aşağı doğru.
He kız ayrı minare
Eğri minare.
He.
bilmiyorum o özele.
Ama orası işte.
Bana serum takmadılar ki ama.
Götün
Yo onu demiyorum ya öyle.
Ötün ya biz Mustafa'yla gittik arkadaşlar özele. 8,5 milyar istediler bir mideme hortum attırmaya.
Geriye yok.
1 milyar da girişe verdik.
Bu özeller hep para alıyor. Vallahi bak hep.
Ondan sonra
Şimdi o doktora içeri atmadılar mı öyle yaptığından dolayı?
O yapmadı ki, hemşire yaptı, sağlıkçı onu.
Tamam sağlıkçı yaptı da sonuçta o yönlendirmedi mi?
Vallahi mahkeme açtılar mı bilmiyorum. En son çocukları ağlıyordu. Bas bas bağırıyordu. Annemi biz düzgün getirdik dediler. Serum taktılar. Sonra karnı şişti dediler. Ondan sonra
bir davrat hastaydı yavrum da öldü.
kadın rahmetli oldu.
Bir serum takmayla da mı adam ölür?
Ama bir ara dediler ya sarı serum varmış takınmayın.
2 kişi öldü hastanede.
Bir daha takmasınlar o
Öldürüyormuş diye.
Gitmem ben oraya.
serini git ben. Bir daha ben de serin o serinden niye taktırmam arkadaşlar vallahi.
3 hafta sonra tekrar gel dedi.
Niye?
3 hafta sonra da ücretsiz oluyor ya.
Ha bir daha bakacak.
İlk ücretli, ikinci ücretsiz.
O serin da
Devlet hastanesinde de randevum vardı arkadaşlar. O da iptal olmuş çalışma nedeniyle. Ne çalışmasıysa artık.
özel de arttıracağım, şeyde devlet de arttıracağım arkadaşlar ben de işte.
Seninki bu ayın 14'ünde, Nisan'ın 14'ünde.
Nisan'ın 14'ünde de devlette bir arttırdım. Midem iyi olmadı. Geri geri arttıracağım bir diye. Bakalım ne diyecekler bir sonuçlarıma bakayım arkadaşlar da midemden rahatsızım. Yediğim dokanıyor, yediğim dokanıyor. Boğazıma doğru çıkıp geliyor midemden. Çay da vallahi gül gibi olmuş. İç Nurcan.
Bayramda da yağmur varmış.
İyi ki.
Nurcan iç.
Vallahi.
O yok kız dışarıda içiyor.
Yağmur geliyor, bayramda yağmur yağacakmış.
Bayramdan işimiz değil.
Nasıl sıcağıydı bugün, dün de sıcağıydı.
Biz bayrama bugün gittik geldik işte mezarda hepsi yatıyor.
Tabii yatacak, bunların görevi de o.
Şahin'imin başucuna oturdum. Ondan sonra sesimi salıp ağlayacaktım da ağlamadım.
Vallahi.
Erkekler çoğdu mezarda. Vallahi ağlayacaktım.
Ağlamak iyi değil. Duanı ettin geldin işte.
Sesimi salayım da iyi bir ağlayayım dedim Şahin'ime de.
Ben de gideceğim da gitmişsiniz.
Taş ucuna da oturdum, içinin otlarını temizledim. Ondan sonra
Mezarı çok karıştırmışlar ki.
mezarı iyice hep tarafı toprak etmişler.
Yol açmışlar mezardan, üst taraftan.
Hmm.
Yarın ikindiden yine çıkarlar. Erkekler çıkar iner.
Mezara gitme gibi huyum yok ki benim.
Ondan sonra kadınlar çıkar.
En son ne zaman gittim ne bileyim hiç hatırlamıyorum valla. Geçen sene ondan 2 sene önce mi gittim?
Baban okudum. Ondan sonra İsmet emmin okuduk.
Oturduğun yerde okuyup gönderince de olur değil mi?
Ondan kardeşin okuduk.
Yani içindeki niyet önemli.
Ama sulamış Ömer gülneye dikmiş Şahin'in mezarını.
Sık sık ziyaret edilmeli. Ölümü anca öyle hatırlıyor insan.
Ölüm aklımızdan hiç çıkmıyor da sürekli de mezara gitmek de bir şey değil.
Mezarlığı mı?
İnsanın psikolojikmen yani ben.
Bu da diyor ki geceleyin geleceksin oturacaksın diye.
Kim? Gitsin otursun gece. Kim ne yapsın?
İbadetleri niye gecesi makbul? El ayak çekiliyor.
Ne var sen de mezardan korkacaksın hep insan adam mezar.
Mezarlıktan kim korkar? Ölümden korkanlar korkar.
Ne kadar adam var yok Şahin.
Ölümden korkanlar korkar iyi.
Mezarlıkta kalkamaz ki. Mezarlıkta şeytan tutmaz ki.
Oo. Kafamın etleri sızılıyor.
Aynen öyle.
Anam bu ne ağrısı?
Ama gece gitmek de pek cazip değil ya. İnsan ne kadar da olsa.
Yok hani kafa dinlemek için, ölümü çok sık hatırlamak için.
Ömer gül dikmiş Şahin'in mezarına.
Daha çok tövbe duaları geliyor insanın aklına. Daha böyle dünyadan kopuyorsun biraz.
Baba mezarında var mıydı kız gül? Baba mezarında yoktu. Bir tane Şahin'inkine dikti herhalde.
Kim?
Ömer.
Orada da vardı.
Sulamış, gül dikmiş o mezarını hep.
Ramazan'da eline hortumu almış. Hep suluyordu bizim inerken de.
Yarın çıkalım mı diye özlem.
Ne bir
İkindin çıkalım yarın ikindin.
Çıkın. Ben evde olursam ben de çıkarım.
He. Vallahi.
kalkar söz vermeyelim de.
Da yarın ikindin çıkalım.
Söz vermeyip de sanki ya yarın şeye mi gideceğim Paris'e?
He.
Yarın işimiz çok.
Ne işi, ev işi mi?
Ne işimiz var kız?
Var var.
Bir evlerin atları su yiyecek, silinecek, bir de pencereler silinecek.
Cam silinecek, evin altı üstü silinecek, kapının pencerenin önü temizlenecek, dışa kapının önü süpürülecek.
Daha ben de yapmadım vallahi temizlik.
Boktan geçilmiyor davarlardan.
Dayın da var, ne yapayım?
İyi ki hayvanlar da var dayımın vallahi.
Vallahi
Kapının önü ne yazın geçebiliyor arkadaşlar ne de kışın, geçen kışın vallahi bot yarına kadar bok oldu.
Ne kadar süpürürsen süpür yine geçecek.
Geçemedim davar bokundan.
Geçen gördün ya.
satmıyor da.
Otobüse bineceğim öyle, ben şimdi de merkeze gidiyorum, otobüse de öyle binilmiyor. Bir sefer de anlık çıkıyorum, ıslak mendil olmuyor. Vallahi var ya, neler diyerek gittim otobüse binerken.
Şeydedir ki Bektaş, haladır nohut yemeğinidir, yediktir, iyi pişirmişsindir Bektaş.
He.
Tam ben evden çıkıyordum, süt getirdiler. Bari onun birini sütlaç yapayım hepsini.
On kaç gün sütçü gelmeyecek gayrı, sütü davı diyorlar.
Bizi de Recep dayım getirdi.
Ondan.
Daha diyorlar da akrabasına, eşine, dostuna.
Hep akrabalarına veriyorlar, pindiri diyorlar. 4-5 gün. Bizim bir pakır.
Var mı senin yoksa vereyim.
Ne süt mü? Aldım mı?
Bugün mü?
A101'den aldım ya 4.
Ha.
Ha yüzden ne aldın? Vallahi yoğurt da götür git, evde süt var.
Yoğurt çağırdı ev.
O teyze kim yiyor kim içiyor ki?
Hazır yoğurt ama hazır süt aldı bu.
Bayramda zaten çalışacağım.
Hazır sütü niye alıyorsun? Evde vallahi patlakta dedim olduruya koydum, götür git. Ben zabana yine getireceğim. Benim komşularım iyi vallahi verirler.
Şey dersen 2,5 litrelik kola patlağında var kız. Çıkarayım yoğurt çal.
Çaldıydım ya tam. Bitiremedim ki.
Kız bunlar ne yiyor da zaten kız?
Tahsin'in Ayşe var şurada. Allah dünya durdukça dursun. Kurban olduğum Allah.
Dün de çektirdi böyle mesaj yazıyorum cevap vermiyor.
Ay.
Ararsa dedim şimdi telefon açar kızar.
Kim?
En iyisi dedim bir varayım bakayım lambaları söndürmüşler. Ulan dedim bu bayındı mı ne oldu var dedim yorganın içine girmişler yatıyorlar.
İlkenden.
Yatıyor bu. Gari yarım saat kadar oturdum yanında. Kız ben hastalarsam bu kopar, bu hastalarsa ben kopar evde kimse yok ki.
Ayşem süt yok dedi mi var mı şimdi gel götür git diyor. Ötünde yumurta biriktirmiştik. Yumurta getirdim 10 kadan 15 kadan.
Daha yeni söyledim ona geldi Özlemcim. Dedi ya tek mi kalsın Yusuf diye. Kardeş düşmandır. Kan bağı hiç önemli değil. Can bağı çok önemli. Elin yedi kat yabancısı yardım ediyor. Bir ekmek veriyor. Kendi bacın kardeşin vermiyor.
Evet.
Ya öyle Nurcan öyle.
Abi niye şimdi bacılık kardeşlik bağı kalmadı ya? Eskiden her şey çok güzeldi. Hiç
Şimdi her şey
Bacıdan kardeşten fark var.
kimse kimsenin şimdi kıymetini bilmiyor vallahi bak.
Bunu burası mı sevdin?
Yaşarken bilmezler, öldüler mi de keşke diller iş işten geçer.
Ben koydum telefona koydum.
Bak benim de bir arkadaşım var Aksaray'da. Bak 12 yıllık bir arkadaşım var sağlıkçı Pınar.
Gel nereye koydun Hacer?
Yediğimiz içtiğimiz hiç ayrım gitmez mesela Pınar.
Oraya koyacağım da soba yanıyormuş ki buraya koydum.
Medine var mesela bir de daha 2 yıl oldu Medine ile tanışalı. Valla canım istese veririm, o kadar iyi biri bak, çok iyi arkadaş. Ne parasını kısar ne yeme içmeyi kısar.
seviyor musun?
Çoğu aileden iyiler yani.
Ya şöyle insan şunu istiyor. Hani başıma bir iş geldiğinde hani bir haberi olsun.
Komşudan komşuya fark var.
Evet.
Mesela saatler sonra bacın kardeşin 2-3 gün aramasa niye sesin soluğun çıkmıyor diyor.
Vallahi.
Ama gerçekten sen önemseyen insan bir saat 2 saat ulaşamasa da bu öldü oğlum bir bakayım diyor ya ne oldu buna diyor.
Aynen.
İşte yani ben gerçek dostluğu onda arıyorum.
Aynen.
Aynı sağlığın yan gibi vallahi ne evimde yoğurdum arsık olur arkadaşlar.
Biz ne diyor?
Ne sütüm arsık olur.
Ne diyor?
Ondan sonra ne yoğursuz olur.
Daha yoğurduna süte
Oh.
Annemin bacısı kardeşi kalmadı ya.
kalkmıyor.
Annem kafayı süte yoğurda yumurtaya takmış.
Daha biz diyor Ankara, bu diyor İstanbul Boğazı.
Ama ben kardeşi bacıyla böyle.
Annemin var mı da annem lafı değiştirmeye çalışıyor işte.
Ne yapacağım ben bacıya kardeşi bana?
Siz anlamıyorsunuz.
Hani benim kardeş bacı hep öldüler ya.
Kız ne lafı değiştirecek, bizi hesap almıyor ondan kız.
İyi.
Hep öldüler benim bacılarım kardeşlerim var mı kız?
Vallahi ben onun ciğerini biliyorum.
Kız hesap almama diye adamın bacısı kardeşi kalmadı ya.
O bizi şu an dinlemez o arkadaşlar, süt, sütlaç, yoğurt. Biz diyor Ankara, bu diyor.
Çankara'dır.
İstanbul.
Anlayan anladı orada.
Arkadaşlar vallahi ben yoğurdu sütü çok severim,
<laughs> Allah'ım ya.
Biz diyor dostluk, arkadaşlık, bacılık.
hoşlanırım.
Bu da diyor ki arkadaşlar Allah durdukça dursun diyor. Yerinde duruyor zaten Ayşe yenge.
Dursun dursun Allah akşam benim severim ben akşamı.
İzliyor mu ki acaba bizi böyle oturup?
Akşamı da severim, kaderimi de severim. Onlar benim hayatım arkadaşlar vallahi.
Hani bardağın?
Beni yoğursuz susuz koymazlar.
Benim daha var.
Hani Ayşe dedim de şu Murat'ın karısı Ayşe arkadaşlar.
Murat'ın karısı Ayşe'yi bilmezler.
Onlar ne bilecekti diye. Biri Amerika'da, biri Fransa'da, biri Almanya'da.
Komşum de. Komşum de. Oh.
Komşum olur şurada, bir adım yerde.
81 ilden izliyorlar.
Vallahi onlar benim komşum olur arkadaşlar. Pek iyi komşularıma sizden iyi olmasın.
Annemin şeker kaşığı da mama kaşığı.
Şeker kaç.
Yıllardır durur bu.
Getirmem ki.
Vallahi yoğur yıkar geri içine koyar.
Vallahi getirmem.
Halbuki ne kadar da içiği var. Şeker kaşığı.
Çok kaşık neyim aldım vallahi Nurcan. Kaşık maşık çok.
Dünya ucuzluk yere girdik. Nasıl her şey ucuz, her şeyi.
Şımarık mı?
Hey kız. Çok alacağım vardı da Nurcan ulaşamadım.
Şımarık mı?
Vallahi.
Nerede?
Ne yapacağım?
<laughs> Bir avize aldım tek eve 100 liraya.
Nereden aldın?
Aksaray'dan vallahi bak.
Ben bunu çıkaracağım, evleri boyadan yeniden iyisini taktıracağım.
Nesi var bunun?
Çıkardık mı silecek, geri takacak kız.
Kız bunun nesi var?
Televizyon aldım, televizyon Murat'tan da getirmenden getireceğim.
Bak diyorum ya kız, ne konuştuğunu kendi de bilmez kız.
Vallahi, vallahi getireceğim
Ah,
Bir avize diyor, bir
Murat'tan.
he kız iyi indirimde televizyonlar
televizyon diyor.
Vallahi indirimden aldım arkadaşlar şu.
varmış.
Çocuk odasına düşelim mi sonra?
Ne kızım?
Paylaşmışlar da.
Şurada konuştuğumuz orada da çıkıyor.
Nerede?
Kameralı şu.
He YouTube'da
Murat'a söyleydin YouTube'lu bir bana diye.
Ondan aldım YouTube'cu. Dedim.
<laughs> demiş.
Vallahi YouTube'cu götürüp bana ne dedi Murat. 6 milyar.
Nazar Derase ne diyorlar hep YouTube'cu götür de izle diye.
Çok uyguna veriyorlar herhalde.
Arkadaşlar vallahi 6 milyara aldım.
Hmm.
YouTube'a bakıyorum bazı oturuyorum arkadaşlar.
Uyguna veriyorlar.
Cin gibi kimse yok.
Mustafa gelmiş mi?
Gelmiş.
Neredeydi de?
Çalışmada değil miydi?
Hangi Mustafa?
Kardeşim.
Kardeşim.
He gelmiş.
Geldi değil mi kız?
Ben onu hiç görmüyorum ki.
Onu 3 aydır biz de görmedik çalışmada.
Ne üç? Sen yine 3 aydır görmüyorsun. Ben senesi doldu.
Koyda var mı yok mu ne gelir ne gider arkadaşlar.
Bayramda buluşalım mı kız?
Oğlanlar mı vallahi bak ondan sonra gelmezler.
Hepimiz bayramda resim çekinelim.
Bayramda gelirler.
Bir arada olursak.
Çekinin.
Sen de olacaksın ya.
Nerede?
Hele bir Mustafa'm var.
Bayramda kız.
Ha, bayramda burada olurlarsa denk gelirsek çekinecek de başka türlü çekinemezdik.
Allah'ın ağzında dili yok.
Şimdi kimsenin kimseden haberi yok ki.
Yok kız vallahi yok. Ama yazık çalışmadaydı ki 3 aydır.
Bir de herkesin kendi derdi var, ailesi var, hayatı var.
Yok ya öyle çalışıyor yazık.
Çok konuştuk.
Ne bileyim vallahi arkadaşlar bilmiyorum ki.
Daha da dolmadı.
Kaç dakika konuşuyorsun böyle? 20 dakika mı?
O zaman sabaha kadar konuş otur böyle o izleriz.
Sabaha kadar konuşurum ben vallahi.
Sabaha kadar konuşursak ertesi güne kalmaz ki.
Benim olsa sabaha kadar konuşurum vallahi.
Annemin karşısına koydum bir gün dışarıya çıktım acaba ne konuşacak ki dedim merak ediyorum. Böyle hem anlatıyor hem ağlıyor hem gülüyor hem <laughs> anlatıyor. İyice bir izledim şuradan pencereden arkadaşlar diyerek de.
Önleyeni orada da verdi.
O yarın o anı kalacak ama örnek
Ne bileyim önleyemi?
Orada
değil o.
Ne bileyim önleyemi?
orada da anlattı, örneğini verdi.
Cennet halamın evine gittik de 3 gün sonra Cennet halam ölmedi mi?
Bir tane önleyemi vermem. Örnek verilecek hiçbir şey yok.
Öyle örnek değil. 3 modele girdi yayında.
Vallahi. Ben örnek ne vermem, ben iyi konuşurum vallahi.
Kalkın ağlayayım ağla diye güldü orada ağlar.
İyi annemi nasıl seviyorlar, seviyorlar vallahi.
Vallahi. Ben ağlamayayım da kim ağlasın, benim her tarafım ağır.
Aynen bak şimdi yine ağlatacaksın öyle dedin.
Vallahi.
Git kız ağlama bak, ben kinikiyorum vallahi bak. Ağladığını görmeyin bir daha. Benim yanımda ağlama.
Niye? Niye kinikiyorum usta?
Ağlama, ben kinikiyorum.
Nurcan çayını da katayım.
Hoşlanmıyorum ben ağlıktan gayrı.
Daha var teyze, benim.
Şeyden haydi kapanışı yapalım.
İyi akşamlar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şimdiden hayırlı Ramazanlar. Bayram günü inşallah bol bol video çekeceğiz. Ay 4 muhabbet bay.
Hadi arkadaşlar iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Bayramlarınız mübarek olsun. Ellerinizden öperim.
Gözlerinizi yalarım de.
Gözlerinizden öperim. Haydi.
<laughs>
Size iyi akşamlar.
Allah. Gösterme kız kadını. İstemiyor.